Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Unutmayalım, huzur İslam'da. Unutmayalım, huzur Rabbimiz Celle Celaluhu'nun emri üzerine bir hayat yaşamakta. Unutmayalım, huzur Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesini, sünnetlerini, yapmış olduğu güzel işleri, onun ahlakıyla ahlaklanarak hayatımız güzelliklerle dolar ve huzuru buluruz. Bunun haricinde kıymetli kardeşlerim, huzur arayan huzuru bulamaz. Çünkü gerçek huzur İslam'dadır, İslam'ın güzelliklerindendir. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyorlar, dua eden yok mu icabet edeyim? Ud'uni estecib lekum. Dua eden yok mu icabet edeyim buyuruyor. Ve gene Rabbimiz buyuruyor, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Kulun Rabbinin katında değeri, duası, ubudiyeti, kulluğu nispetindedir. Rabbim bizleri kendine hakiki kul, Habibi Can Nebi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de gerçek manada ümmet olanlardan eylesin. Evet, şimdi yaşamış olduğumuz hayatımız içerisinde kıymetli kardeşlerim, öyle dualar var ki her birisinin ayrı bir sırrı, ayrı bir hikmeti var kıymetli dostlar. Biz de inşallah kıymetiyle, hikmetiyle, güzelliğiyle her şeyi sizlere buradan sunmaya gayret ediyoruz. Ve çok önemli bir dua, çok önemli bir esma, Esma-i İdrisiye. İdris Aleyhisselam'ın Cenab-ı Allah'ın isimleriyle yapmış olduğu dualar. İşte Esma-i İdrisiye şerhinde, açıklamasında yirmi altıncı isimden bugün bahsedeceğiz. Esma-i İdrisiye şerhinde yirmi altıncı isim olan Ya Hamidul Fealu Zelcemni vel Menni ala cemi'i halkihi bilutfih. Ya Hamidul Fealu zel cemni vel menni ala cemi'i halkihi bilutfihi. Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin güzel isimlerinden biri olan El-Hamid'i ifade eder. Hamid kelimesi kıymetli kardeşlerim, övgü ve yücelme anlamına gelir. Düzeltiyorum kıymetli kardeşlerim. Hamid kelimesi Övgü ve yüceltme anlamına gelir. Allahu Teala Hazretleri kendi varlığından kaynaklanan yüceltici nitelikleriyle övülür. Evet, övgüye layık olan Allah Celle Celaluhu Hazretleridir. Şöyle bir manasını da buradan sizlere aktarmış olalım. Önce Arapçasını okuyayım, sonra da hemen Türkçe açıklamasını buradan vermiş olalım. Ya Hamidul fealu zel cemni vel menni ala cemii halqihi bülütufihi. Ey her türlü işi övgüye değer olan Allah'ım. Ey her türlü işi övgüye değer olan Allah'ım. Tüm nimetler açık ve gizli senin cömertliğin, lütfun ve inayetinle yaratılmıştır. Ve tüm varlıklar için geçerlidir. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sırlarından biraz bahsedelim. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhyiddin Arabi Kuddüse Sırruh Hazretleri şunları söyler. Bu ismi düzenli olarak zikreden kişi çeşitli nimetlerle lütfedilir. Cenab-ı Allah ona çeşitli nimetler ihsan eder. Bir kişi kamil bir oruç tutarak kırk gün boyunca günde yedi bin kez bu mübarek ismi zikrederse bir kişi kamil bir oruç tutarak kırk gün boyunca yedi bin kez bu mübarek ismi zikrederse ve yabancılarla iletişim kurmamayı şart koşarsa, dini ve dünyevi nimetlerin artması için niyet ederse, bu nimetler artar ve gün geçtikçe çoğalır. Bu şerefli ismi her gün üç yüz kez zikreden kişinin konuşması daha düzgün olur. Yüzü daha güzel hale gelir. İnancı temiz ve düzgün, davranışları güzel olur. Bu özel ismi sürekli zikreden kişi eğer lider ise dünyayı adilce yönetir.
Eğer bir derviş ise iç dünyası bu isimle dolar. Evet, iç dünyası bu isimle dolar. Bu duayı okuyan kişinin malı her defasında azalmaz, aksine artar. Bu ismi anmak ve zikretmek Allah'ın lütfunu ve iyiliğini takdir etmek için önemlidir. Onun için kıymetli kardeşlerim, bu okuyacağımız duaları ihlas ile, samimiyetle, içtenlikle, ruhunuzda lezzetini hissederek öyle bir candan okumamız lazım ki o bizim Allah'ımız. Biz onun kuluyuz. Ya Rabbim, şöyle insanın içtenlikle Ya Rabbim, ey Allah'ım demesinde ayrı bir samimiyet vardır. Yani duaları okurken kardeşlerim, okunması için okumayın. Duaları ibadet maksadıyla okumaz iseniz o duanın bir tesirini göremezsiniz. Onun için dualar ne için yapılır? Dualar ibadet maksadıyla, İhlas ile, Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle dualarınızı yaparsınız. İçinizden de niyetinizi getirirsiniz. Biiznillah duanın etki ve tesirini görürsünüz. Allah-u Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal edin. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim tuşuna tıklıyorsunuz. Yorum bölümlerine inşallah yorumlarınızı bekliyorum. Bazen böyle değerli dostlar, öyle kötü yorum yazanlar oluyor ki, yani gerçekten insan insanın hakkına giriyor, kul hakkına giriyorlar. Burada bir dua okunuyor. Burada bir duanın hikmetinden bahsediliyor. Bahsetmiş olduğumuz şu sözlerimizde ters bir kelime var mı? Elbette yok. Kur'an ve sünnete göre hissederek, derk ederek bunları buradan sizlere söylüyoruz. Onun için e, ben güzel yorumlarını gönderen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten değerli kardeşlerim, eleştireceğim bir şeyde baktığın zaman şunu diyeceksin ya, e, bu adam Allah için bir şeyler yapıyor. Bu adam buradan bir duanın hikmetinden bahsediyor. Ama insanoğlunun kalbinde, yüreğinde bir bozukluk olursa sürekli herkesi tenkit eder. Kötü şeyler söyler. Bence bizler birbirimize dua edelim.
Duanın makbullerinden birisi de nedir? Müminin mümine yapmış olduğu dua makbuldür. Hadis-i şeriftir. Rabbim inşallah bizleri rızasından ayırmasın. Allah'a emanet olun.